Bu süreçte artan gribal enfeksiyonlar ve salgınlara karşı aslında en önemli şey beslenmemize dikkat etmemiz gerektiği. Beslenmemize dikkat ederken aynı zamanda bol bol sıvı alımı, su alımı, bunlara çok dikkat etmeliyiz. Kendi vücudumuza göre, kendi yaşam stilimize göre beslenmemizi düzenlemeliyiz bir uzman eşliğinde tabii ki. Onun dışında bunlara dikkat ederek bağışıklığımızı güçlendirebiliriz ve bu gibi hastalıklara yakalanmamızı minimum düzeye indirebiliriz. Mevsiminde genelde bağışıklığı düşüyor gelen danışanların. İşte hasta olanlar oluyor ya da işte genel olarak zayıflama sürecine girmek isteyenler oluyor ya da sadece zayıflama da değil aslında. Kilo alma, hastalıklarda beslenme tedavisi, yetişkin ve çocuk hastalıklarında, yaşlılarda beslenme tedavisi, gebe ve emziklilik dönemlerinde beslenme, sporcu beslenmesi gibi aslında pek çok alana hizmet veriyoruz. Önemli olan bunu sürdürülebilir hale getirmek. Yani sadece işte bir kış mevsiminde ya da belli bir süreye özgü değil, bunu hayatımızın her anına taşımak, her anında yanımızda olmasını sağlamak ki tüm yaşamımız boyunca biz bu sağlıklı beslenmeyi sürdürelim, devam ettirebilelim. Gelen danışanlarımın yaşam stiline göre tabii ki bir şeyler veriyoruz, listeler hazırlıyorum ama vitamin ve mineral açısından, yani vitamin ve mineralleri bol bol almaları gerekiyor. Onun dışında beslenmelerini belli bir düzene koymaları gerekiyor. Sağlıksız besinlerden uzak durmaları gerekiyor. Karbonhidrat, yağ, protein, bunların dengelerini sağlamaları gerekiyor.